Abre. Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede? İçindesin zaten. <laughs> Tadını çıkar. Çıkarırım. Gracias. Sakinov. ¡Ah! <tığar> <tığar> ¡Tamam, Sakinov! Por favor. No me dejes ir al de nuevo. Por culpa, pendejo. Eh, eh, tú chamos a Chancellor, ma. Adelante. ¿Viste toda la reserva que encontraron en la celda de Molina? Sí, aquí está. Nadie le da. ¿Cómo se llama? Pek anlaşılmıyor da. Hey sersem, yukarı çık hadi. Yanımda bir mahcum var. Hadi kapıyı aç. <laughs> hey, seni görmek güzel. <laughs> oh, ay da Ha, Benimdi de. Panama'ya hoş geldin. Hey, gringo. ¡Dile lo que hiciste a Gustavo! Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré hey Vargas, cuando regrese. ¡Ey, Vargas! ¡Déjanoslo a nosotros! ¡Nos encargamos Çekil. de él! ¡Se ¡Yürü! se sersemler! ¡Ey, ey! ¡Tranquilízate! ¡Hayranlaron var gibi görün! ¡Ey, ey! ¡Van a bailar! ¡Adi, capilla! ¿A dónde lo llevas? <laughs> ¡Bu, bir sürpriz! <laughs> <laughs> Diviértete. Ben de biraz İspanyolca konuşuyorum. <laughs> Bekle, e, be, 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 ne dedin? Çok ah. yakında öğreneceksin. Beni uyarmadın. Beni Pero no escuchaste. Beni uyarmadın. Beni uyarmadın. amigo. uyarmadın. Bunu ben hallederim. uyarmadın. Beni nereye götürüyorsun ki? Görüyorsun. Para. Önden buyur. Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama. Sola dön. Tamam dönüyorum. Buradan. Buradan mı? İşte geldik. geldi. Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın? Ben de pay istiyorum. Pay mı? Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyor. Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi. Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya Doğru, koydun. Doğru ama Reif sana bu iş için bir sürü para ödüyor. Sip. Ama bu kadar yeterli değil. Sana onu açmama söylendi. Evet. Kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında. Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun? Evet, bir korsandı. Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştır. En Şimdi az lütfen... 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Ee, Gansway. Evet. Evet hikayeden haberim var. Sadere gelir misin? Ha, ha, ha. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Ah işte. Umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin. Ne? Ne istiyorsun? Cennetin zenginliklerini tabii. Ah, Tanrım o bir benzetme. Hayır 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum. Pekala. Ne diyeceğim bak. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Reif ile konuşursun. Kaç şunu artık. Mektup. Por favor. Oraya nasıl çıkacaksın? Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım. Boynunu kırma yeter. Evet. Amacım o zaten. E, i̇stediğimi getirdin mi? Bingo. Şimdi iş başındayız. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Hadi bakalım. aşağı doğru O direğe halat tata dur. <laughs> <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek? <laughs> Daima atın. ...en yüksek hücreyi bulmalıyım. Burada onlarca korsanın... ...idamı beklediğine inanmak... ...oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli? eski hapishaneler çok daha kötüymüş. yalan yok. Bu gerçekten harika. Hop. Sen neler kaçırıyor böyle? İşte burası. Örçün hücresi. Hücre daha çok süit gibi. Güneş ve ay. Tamam. Nereden başlasak? Ha. Ee, simge'nin bir kısmı. Ah. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. Bu değil. Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmadı. Olmadı. 10 hmm. ve 2 X ve 2 çubuk <laughs> Ay baksana şu işe <laughs> Dikna Sanırım buldum. Hadi, gel. Geri dönme zamanı. Hadi! Ha, i̇lk adıma dikkat etmeliyim. <laughs> Ve iniyoruz. Hmm. Yavaş. Bir <laughs> kez daha. Reyf'in hepsini de görelim. Ben de alırım. Görürsün payını. Hayır, hayır, hayır! <laughs> oh! Başardım. Kaşardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu? Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım. Emin misin? Doğru yere baktın değil Belki mi? Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır. Bilemiyorum. Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi. Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü. Tamam harika harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de senle konuşayım. Evil konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki. Tamam. Ben gidip dosyalara bakayım. Tamam. Arkanı dön. Evet, tamam. Peki Ali. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul. Ringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta ücreden çıkamazsın. Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin. <laughs> ah, mía. Te puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad? Hijo de puta. <coughs> Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, ben? te vas cuando estás ganando. Paratiye. <laughs> Güzel benzetmişler seni iyi misin? He, ofiste normal bir gün işte. Hadi. He, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi? Sen haklıydın. <laughs> Hayır biz haklıydık. Şimdi sadece Reif'i ah, bulmamız Reyf. Lütfen başlama lütfen. Ha, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor. Burası için ne kadar uğraştık? Hı? Bazı ipuçları yakaladık. Hayır yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Reif yoksa Vargas da yok. İçeri girmiyorum. Ha Vargas demişken bir sorunumuz var. Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni? Evet, evet girdim. Hı. Ama mektup okuduktan sonra. Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor? İşten pay isteyecek kadar. Ah siktir. Reif bunu başkaları da duyacak tamam, olursa... Tamam Vargas konusunu halledeceğim merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım. Pekala kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi. Tamam. Pekala etraf temiz. Tamam evet göster bakalım. Hey. Alabilir miyim? Dikkatli olalım, tamam mı? Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Everin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki? E, ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir değil mi? Ama bu İsa değil. Ha? Evet haklısın. İğneli taş takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki? Attaki yazı yok o. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini... Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç evet. alırız. Bak sen. Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. <laughs> bu Aziz Dismas. Evet. Tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne? Beyler pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba? <laughs> tamam. Ee, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağır ağırbaşlılıkla kabul etti. Ve İsa da onu cennete götürdü. Tövbekör hırsız. <gülüyor> evet. <gülüyor> ne oldu? Bir şey buldu. Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da. Bir dakika. Evre en son İskoçya'da görülmüş. Bu bir rastlantı olamaz değil mi? Doğru. <laughs> İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi? Aa, bu kadar çok arkadaşı olduğunu

Uh oh Sen yardımın lazım. Şey. Bayağı basta de hablar. Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin! ¿Qué es esto? Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun? <laughs> Sus ulan! <laughs> Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim. kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik oradan. Hala ölebilirsiniz. Vargas, ciddi misin? Aa, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne? Ne diyebilirim? Ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haşlaşırım. <laughs> çok komik. Hey. Bak, bu değersiz değil mi? Salak mı benziyorum ben? Tamam, yeni anlaşma mı istiyorsun? Olur. Ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy. Hmm. Sağ ol. Sana şey verelim ha. Yüzde on. <laughs> Hayır yarısı. İşin çoğunu biz yapıyoruz. Yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın. Yirmi hmm. 25 beş diyelim. Eşit olsun. Sizce daha değil mi millet? Kabul edilebilir. Tamam olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor. Galiba anlaştık ha? Evet Reif anlaştık. Pekala. Bir daha bana È. kazık atarsan. <Gülüyor> ah. <gülüyor> ah. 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 İşte bu kadar. Reyf, aklını mı kaçırdın sen? Öğrenmek ister misin? Sabran! Beyler şimdi ne yapıyoruz? Plana bağlı kalacağız. Bu planı daha iyi miydi? Beni izleyin. Hadi, hadi! Hemen bir el atsana. Çabuk kalk. geliyor Var. Yardım et! Biz olmadan ayrılacağız, değil mi? Çabuk oluruz! Hadi! Önden! Her yerde lan! Evet, görüşe göre gitmemizi istemiyorlar. Yan!

Sam, hayır. <laughs> hayır, sakın bırakma. Dayan hadi. Oh. Sam! Diğer kolunu ver bana. <laughs> hadi bu <duşam>. Hayır. <laughs> Sam! Gitmemiz gerek. Hayır, hala orada. Hayır, o öldü. Hadi, tekne duvarın hemen arkasında. Hayır, hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam. Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Hayır. Ne? Şeyfim bilir. Sen. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Ha. Ha. Tanrım. Ha, tamam. Tamam tamam buradan gidelim.